Önemli olan burada bir araya gelmemiz.
Saat olarak böyle bir saat falan daha geç olsa daha Evet.
Bir saat sonra da bir şey var. Başka dernek var.
Tamam.
Fotoğraf alabilir miyim?
Bir üyemiz şu anda yok ama aslında bir hafta içi yine memnun olduk geldiğiniz için. Teşekkür ederiz. Siz de konuşmaları daha önemli şeyler söyleyebilirsiniz.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Amin.
Bizler Cuma günü Zeytinburnu AK Parti Teşkilatı olarak sivil toplum örgütlerine ayırdık bu akşamları. O yüzden de Halk İlişkiler Birim Başkanımız bu şekilde bir organizasyon yaptı. Biliyorum saat 7 biraz erken gibi bir saat ama bundan sonra bir derneğe daha gitmek arzumuz var, randevumuz var.
Evet.
O yüzden de 7'de sizlere hoş geldiniz. 7'de buraya, 8'de de bir başka derneğe inşallah gideceğiz. Ondan sonra da başka programlarımız var. Ben her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii hafta ortası, hafta sonu herkes çalışıyor. Hafta sonu bir gün değil burası. Ona rağmen biz Bigalılarla beraberiz. Bigalıları çok seviyoruz. Her şeyden önce Ali var orada.
Teşekkür ederiz.
Sağ olsun kardeşimiz. Biliyorsunuz biz Biga'da belediye başkanımızın organizesiyle, sizin organizenizle bir iftar programı düzenledik.
Evet.
Belediye başkanımızla, oradaki ilçe başkanımızla beraber olduk. Teşkilatımızla beraber olduk ve Bigalılarla beraber olduk. Biga'yı gördük. Çok güzel bir yer hakikaten.
Evet.
Şirin, mükemmel bir Anadolu kasabası batı olmasına rağmen. Oradaki misafirperverlikten, oradaki güzel ilişkiden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Bigalılara, sizler adına, sizlerin iyi bir ev sahipliği yaptınız. Oradan sonra bir günde biliyorsunuz Kepez'de kaldık. 2 gün Ramazan'da Çanakkale'de. Bir günde iftar programı il teşkilatımızla beraber açtık.
Çanakkale'de, evet.
3 günümüz Çanakkale'deydi. Çanakkale'nin o manevi havasını beraber teneffüs etmiş olduk. Sizlerin her zaman yaşadığı o güzel ortamı biz de yaşamış olduk. O ortamı hazırladığınız için her şeyden önce sizlere teşekkür ediyoruz. Başta belediye başkanı ve sizler olmak üzere. Çanakkale'nin çok büyük önemi var. Çanakkale dediği zaman insanlar bütün Türkiye'yi, hatta Türkiye'yi de bırakın Osmanlı'dan kopan toprakları dahi göze alarak düşünmesi gerekir Çanakkale. Hele o mezarları görüp mezarlardaki o şehitlerin isimlerini, geldikleri mevkileri, geldikleri illeri, geldikleri vilayetleri, geldikleri bölgeleri baktığınız zaman bizim etle kemikle birbirimize bütünleştiğimizi, Kürdü Türk'ü bütün milletin bir olduğunu orada gördük. Orayı gören hiçbir kimse ayrılıktan, gayrılıktan, kardeş kavgasından bahsedemez. Hiçbir kimse. Çünkü orada Mardin'deki Mehmet'le Ordu'daki Ahmet adeta bir olmuş, kemikler birbirine karışmış, beraber bu ülkeye hizmet etmişler, canlarını vermişler. Niçin canlarını vermişler? Gelecekte olan yavrularımız, çocuklarımız hür yaşasınlar, bağımsız yaşasınlar. Düşman çizmesi Anadolu'ya girmesin, Çanakkale'ye girmesin, İstanbul'a girmesin diye. Büyük bir bedel ödemişler. Herhalde candan daha büyük bir bedel olmaz. Onlar en büyük bedel ödemişler. Onları rahmet ve minnetle anıyoruz. Allah gani gani rahmet etsin. Ne mutlu bize ki öyle bir ecdadımız var, öyle bir geçmişimiz var. Osmanlı gibi güzel bir sayfamız var. Bizler Çanakkale'yi çok seviyoruz. Çanakkale halkını çok seviyoruz. Her zaman için birlik ve beraberlikten Çanakkale halkı birlik olmuş, beraber olmuş. Nerede ülkenin yararına bir iş varsa Çanakkale halkı orada olmuş. Oradaki şehitlerden tutun da oradaki şimdiki yaşama kadar çok güzel bir ortam. Önümüzdeki süreçte Çanakkale'nin çok daha farklı olacağına inanıyorum. Hele o Çanakkale'deki şehitlerimizin yedikleri iftar menüsünü bizlerin tartması, orada bütün İstanbul Teşkilatı'nın orada beraber iftar açması ve Çanakkale Teşkilatı'nın ve Çanakkale halkının beraber olması hakikaten beni çok duygulandırdı. Biz aslında süsledik, içine yağ koyduk vesaire, çorbasını içtik. Ama onlar yağsız, tuzsuz çorbalarla, belki çorbayla iftarlarını açtılar ve düşmanla 7 düelde savaştılar. O yüzden Çanakkale bizler için çok önemli. Ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Sizlerin söyleyecekleri şeyler vardır. Ben bizleri özellikle bu gece misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun sizlerden. Bizler AK Parti İlçe Başkanlığı İlçe Teşkilatı olarak 24 saat telefonlarımız açık. Sizlerin emrinizde olduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Ki sizin temsilen milletvekilimiz var. Bülent Bey var ki çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Bigalı'dır kendisi.
Lapsekili.
Lapsekili mi Bigalı? Ben Bigalı biliyorum.
Şekili.
Fark etmiyor, ben Bigalı biliyorum. Çanakkale'de önemli olan o. Artı Ali kardeşimiz var. Ben Refah Partisi'nde, Fazilet Partisi'nde, hatta Refah Partisi'nde dahi Ali kardeşimle beraber çalıştım. O günden beri dostluğumuz, kardeşliğimiz aynı şekilde devam ediyor. Birkaç sefer bir dönem beraber meclis üyesi olduk mu? Benim dönemde var mıydı sen?
Senden önce geldim var.
Benden önce vardın.
Senden önce var.
Sonra evet olmadı, şimdi varsın. Kardeşimiz partimizde sizleri temsilen Ali kardeşimiz var. Çok da güzel temsil ediyor. Böyle bir kardeşi yetiştirdiğiniz için her şeyden önce sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah razı olsun. Sizlerin sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz düşüncelerinizi, duygularınızı almak istiyorum. Buraya Buraya beraber olmaya, hasret gidermeye, belli konuları görüşmeye, görüş alışverişinde bulunmaya geldik.
Evet.
En büyük amacımız Zeytinburnu halkına hizmet. Her zaman söylediğimiz bu cümle. Belki banal, herkes aynı şeyi söyleyebilir, der ki hep aynı şeyi söylüyor. Ama hakikaten dernek dediğiniz zaman, sivil toplum örgütü dediğiniz zaman akla hizmet geliyor. Cebinden parasını verecek, pulunu verecek. Çoluğunun çocuğunun zamanını oraya ayıracak, eşinin zamanını oraya ayıracak, işinden kesecek ve millete hizmet için ayıracak. O yüzden sivil toplum örgütleri çok önemli. Bizler de mümkün olduğu kadar sivil toplum örgütlerine beraber hareket etmek istiyoruz. Onların yanında yer almak istiyoruz. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gücümüzü birleştirip Zeytinburnu halkına daha iyi hizmet vermek istiyoruz. O yüzden de bugün Bigalıları seçtik. İnşallah önümüzdeki süreçte de diğer İstanbul Zeytinburnu'nda faal olan dernekleri ziyaret edeceğiz. 2-3 ay içinde bu işi bitirip ondan sonra başka faaliyetlerimize devam edeceğiz inşallah. Bakınız bugün seçim falan yok. 1,5 sene var seçime. Bizim tek bir derdimiz var. Zeytinburnu halkının gönlünü kazanmak, Zeytinburnu halkına hizmet etmek. Başka bir amacımız yok. Birileri gibi seçimi 3-5 ay kala gelmiyoruz. Bu çalışmalarımızı bildiğiniz gibi her zaman devam ettiriyoruz. Sadece bu yıl şimdi yaptığımız bir program değil. Biz bakınız her gittiğiniz dernekte mutlaka biz gitmişizdir oraya. Ben her taşındığınız yeri bilirim. Çünkü biz oradaydık.
Evet, evet.
<clears throat> Siz oradaydınız, biz de oradaydık. O yüzden yaptığınız iş çok önemli. Yaptığınız iş çok zor ama bir o kadar da önemli. Bir o kadar da maneviyatı güçlü iş yapıyorsunuz. Önemli iş yapıyorsunuz. Ben sizleri tebrik ediyorum. Bir de Allah böyle şeyleri herkese nasip etmez. Farklı şeyler. Bu çalışmalar farklıdır. Herkes bir şeyler yapar, hayır yapar, malı vardır, mülkü vardır ama insan ömründen böyle şeyler vermeye yanaşmaz. Çoluğunu, çocuğunu, rahatını kesip bu gibi hizmetleri vermeye yanaşmaz. Dernekler bizim toplumumuzda çok önemli. Biliyorsunuz geçen dönem bir kargaşa yaratmak istediler Zeytinburnu'nda. Ortalığı birbirine katmak istediler. Sağ sol davası yerine kardeş kavgasını getirmeye çalıştılar. Kürt davası çıkartmaya çalıştılar. Gittiler dediler ki Kürtlerin kahvesini yıkıyorlar. Öbür tarafa gittiler ki işte Giresunluların kahvesini bastılar vesaire gibi insanları birbirine düşürmeye çalıştılar. Ama özellikle Zeytinburnu halkına ben teşekkür ediyorum. Ondan sonra da bu sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyorum. Tabii ki Emniyet Müdürümüzün, belediye başkanımızın, kaymakamımızın çok büyük rolü var. Ama sivil toplum örgütlerinde bir o kadar çok rolü var. Onlar bir araya gelip kardeşliklerini pekiştirdiler. Birbirini tanıyan insanların birbirini düşman görmesi mümkün değildir. İnsanlar birbirini tanımadığı için kendini düşman, arkadaşını karşısındakini düşman sanıyor. Oysa birbirini tanıyan insanlar bir araya geldi. Bakınız ne Kürt dedi ne Türk dedi, biz kardeşiz dedi ve buradan bir şey çıkaramayacağını anladılar ve çekip gittiler. O yüzden sivil toplum örgütlerinin çok büyük bir değeri var. O Zeytinburnu halkı o yüzden çok şanslı. Çünkü herhalde sivil toplum örgütlerinde en aktif ilçe Zeytinburnu'dur diye düşünüyorum.
Bizler kadar da bu sivil toplum örgütleriyle birebir çalışan, birebir hareket eden başka bir ilçede olduğunu sanmıyorum. Başka bir teşkilat olduğunu sanmıyorum. Bizim amacımız dediğimiz gibi Zeytinburnu insanına hizmet etmek. Ben tekrar sizlerin konuşmasını aslında istiyorum. Zeytinburnu'ndaki çalışmalarla ilgili neler görüyorsunuz, neler eksik görüyorsunuz, neler iyi gidiyor, onları aslında sizlerle burada hemfikir olmak istiyorum. Onları tartışmak istiyorum. O yüzden ben konuşmamı isterseniz bitireyim. Sizlerin düşüncelerini alalım. Tekrar teşekkür ediyorum size.
Biga'da güzel bir iftar verdik. Oraya geldiniz, katıldınız. Çok teşekkür ederiz. Tabii bizleri de mutlu ettiniz.
Allah razı olsun.
Biz de hep beraberiz. Yani burada dediğim gibi kardeşlik hep ön planda. Hani Türk, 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 Türk davası yok. Hepimiz aynı. Cephede beraber, Çanakkale beraber olduğumuz gibi burada da beraberiz. Tabii sormak istediklerimiz aslında çok fazla, ben de bir şey diyemeyeceğim ama arkadaşlar belki bazı şeyler sorabilirler.
Tabii tabii tabii.
Ama ben sadece katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Yani iftarda da güzel bir iftar oldu. Siz de tabii gününüzü zamanınızı ayırdınız. Güzel beraber oldunuz. Hep beraber güzel bir yine her zaman bekleriz tabii o şeyde.
Seneye yine bekleriz.
Her zaman biz de yanınızdayız yani. Bir sivil toplum olaraktan, ne bileyim Çanakkale Bigalılar olaraktan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu Zeytinburnu kentsel dönüşümün neresindedir? Şimdi bizde halk arasında akşam oldu mu her kafadan birer ses çıkıyor. Bize bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi kentsel dönüşümle ilgili Zeytinburnu biliyorsunuz pilot bölge seçildi.
Evet.
Sümer'de bir çalışma yapıldı. Sümer'deki çalışma bence başarılı bir çalışmaydı. Belli bir pozisyona geldi. Ama insanlar arasında şöyle bir ne diyelim, insanlar değişik şekilde yönlendirildi. Şimdi Ali Bey'le gelirken de onu konuşuyoruz. Zeytinburnu halkının tamamına ait olan bir yer bir kentsel dönüşüme ayrıldı. Nedir? Orası çok çok çürük bir bölge. Burada bir çalışma yapılsın, bütün Zeytinburnu geneline yayılsın şeklinde bir çalışma yapıldı. Belediye başkanımız ilk bunu açıkladığı zaman biz de dedik yani nasıl olacak, nasıl yapacak, biz bunu bitirip de bu insanları ikna edebilecek miyiz? Bu bir sorundu. Elimizden geldiği kadar ikna etmeye çalıştık ama ben dikkat ederseniz hiçbir siyasi partiye burada sataşmıyorum. Partilerle ilgili bir şey söylemiyorum çünkü herkesin bir görüşü, bir düşüncesi var. Çünkü burası dernektir. Değişik düşünceler olan kardeşlerimiz olabilir ki çok doğaldır. Ama ne yazık ki muhalefet olan partiler o kardeşlerimizin sorunlarını aslında çözdük. Belli bir pozisyona getirdik. Zeytinburnu'nda çok güzel binalar yaptık orada. Halkın orada çürük binaların en azından 455 tanesini rahatlatacağımız bir ortam oluşturduk. Ama birileri size %100 verilebilirdi, şu verilebilirdi, bu verilebilir derken insanları kandırdılar. Şu an belli insanlar anlaşma yaptı, belli insanlar anlaşma yapmıyor.
Derdimiz oradaki Sümer değil, tüm Zeytinburnu halkına bunu yaymak. Biliyorsunuz Zeytinburnu, ne yazık ki diyorum, İstanbul'un hatta Türkiye'nin ilk gecekondu bölgesi. 100 metrekare arsanın üzerinde 500 metrekare, 600 metrekare inşaat var. 600 metrekare inşaat var. Kentsel dönüşüm dediğin zaman bazı ilçeler çok şanslı. Nasıl şanslı? Boş arazileri var.
Yoğunluğu daha az.
Yoğunlukları az, yoğunluk 1, 2 vesaire. Birazcık yoğunluk verdiğiniz zaman herkese tatmin edecek bir sonuç çıkıyor. Ama bugün baktığınız zaman 5 katlı 6 katlı binaların olduğu bir yerde 100 metrekare inşaatı boşalttınız, binaları boşalttınız. Kimseyi tatmin edemiyorsunuz. Çünkü almadan vermek sadece ve sadece Allah'a mahsus. Bir şeyler alacaksınız, bir şeylere yardımcı olacaksınız. Birileri de belli şeylere yardım edip ortak bir nokta bulunacak. Ama bugün geldiğimiz noktada Zeytinburnu'nda bu sıkıntımız var. Yoğunluk çok fazla. Yoğunluk artıramıyoruz. Yoğunluk artıramadığımızdan dolayı herkesin istediğinde veremiyoruz. Şimdi diyelim ki
Başkanım yoğunluk olacak da belli adada arsa büyüdüğü zaman yoğunluk olacak.
ya işte arsanın sıkıntısı zaten 100 metre derken biz arsaların ya 100 metre diyelim sen ada bazında da yapsan 100 metrede 5 tane daire varsa adam 5 tane dairesini istiyor.
Yani 100 metrekare yoğunluk yok yani.
Diyor ki benim 5 tane çocuğum var. Büyük olsun küçük olsun beni ilgilendirmiyor.
Sayıya sayı istiyor.
Özellikle parası beni ilgilendirmiyor diyor. Ben adet bakıyorum diyor. Aslında yanlış olan bir düşünce bu. Vatandaş kendine göre haklıdır ama bunu yanlış yönlendiriyorlar ve vatandaşı kandırıyorlar. Sümer'de görüyorsunuz 100 liralık bir daireyi vatandaş kentsel dönüşüme veriyor. 100 liralık daire bir bakıyorsunuz %75'i olmasına rağmen 25 metrelik otoparkı 300 bin liralık bir daireye sahip oluyor. Ne oluyor? 1'e 2 kazanmış oluyor. Böyle bir rant yok. Böyle bir para da yok. Böyle bir kazanç yok. Ama
Ve artı mutlu da değil.
mutlu da işte kardeşlerimizi mutlu edemiyoruz.
Yani tatmin de olmuyor.
Tatmin edemiyoruz.
Tatmin de olmuyor yani.
Çünkü
Bir veriyor, üç alıyor, yine tatmin değil.
etmiyor. Niye? Çünkü birileri rahat bırakmıyor.
Sıkıntı burada.
Kandırıyor insanları. Ne olacak bu sefer? Yani orada 455 tane daireyi hallettiniz, verdiniz, vatandaşlar oraya aldınız. Önemli olan orada devri daimi yapabilmek. 450 yaptınız, 450'nin yerine ikinci bir adayı 450 yaptınız. Devamlı devri daim yaparak kentsel dönüşüme giriyorsunuz. Ve bir tek burada değil, bütün mahallelerde girmesi gerekiyor bunun. Bizim şanssızlığımız doğru düşünen bir muhalefetimiz olmaması. Sadece parti olarak oy düşünen bir muhalefetimizin olması. Yani elini göğsüne koyup, kalbine koyup, yüreğine koyup ya ben olsam bunu yapar mıyım? Ben inşaatçı olsam, ben müteahhit olsam bu şartlarda bunu yapabilir miyim? Vatandaşın 100 metrelik yerine ben bu kadar 75 metre yer verebilir miyim? Bir de otopark verebilir miyim? Bunu düşünmesi lazım. Ama bunu düşünmüyorlar. Ne yazık ki. Düşünmediğinden dolayı da böyle bir çıkmaz içine, sanki çıkmaz içine girmiş gibi bir pozisyon. En büyük arzumuz hükümetimizin de, belediyemizin de, Büyükşehir Belediye'mizin en büyük derdi bu. Geçenlerde Büyükşehir Belediye Başkanımız bize misafir olarak gelmişti. Kadir Topbaş.
Onun da en büyük sıkıntısı o. O da aynı şeyi söylüyor. İşte Zeytinburnu biraz farklı. Ama biz başarıyla bir kentsel dönüşümü başlattık, belli bir yere geldik. Oradaki kardeşlerimiz alacakları dairelere bir tatmin olsalar, 100 metrelik dairesine 75 metrelik daireye tatmin olmuş olsa, girmiş olsa oradaki sorun çözülmüş olacak. En azından orada oturan insanlar sorunu çözmüş olacak. Daha sonra da öbürlerine sıra gelmiş olacak. Ne oluyor bu sefer? Sanki başarısızmış gibi bir ortam oluşuyor. Bence çok başarılı bir ortama geldik. Birileri başka ilçeler daha yeni başlıyor bu işe. Birileri hiç başlamadı. Bizim gibi düşünenler bu işi başladı. Bizim gibi düşünmeyenler, hep söz edenler ama icraata gelince hiç icraatları olmayanlar zaten başlamadılar. Ben onu söylemek istemiyorum parti adı. Ama biz en azından her ilçede bunun startını verdik. Her ilçede çalışmaya başladık. Ama Zeytinburnu genelinde biz bir yeri hazırladık. 450 tane konut, 28 tane dükkan hazırladık ve kentsel dönüşüme sunduk. Önümüzdeki süreçte sanıyorum yeni anlaşmalar olacak. İnşallah kardeşlerimiz yerlerine taşınacaklar ve yeni yeni bu çalışmalar bu şekilde devam etmiş olacak. Bundan sonraki süreçte nasıl bir çalışma yapılır? Tabii icraatın başında belediye başkanımız Sayın Murat Aydın var ama o da istişare ediyoruz. O da bu işi bir an evvel kotarmak, bir an evvel halkımızı sağlam binalara, sağlam konutlara yerleştirmek istiyor. En büyük arzusu o. İçinden çıkamadığımız olay yoğunluğun çok fazla olması. Şimdi vatandaşımıza desek ki %25 değil de kardeşim yerini yapalım. Yıkalım aynen yapalım yerini. Sen işte 10 yılda 15 yılda bize para öde desen Sümer'de biz bunu gerçekleştiremedik. Ben de bir iki toplantıya katıldım. Hiç kimse para verme taraftarı değil. Şu an diyorlar ki bana 70 metre daire verme, 100 metre ver, ben üstünü vereyim. Ama oradaki daireler 100 metre daireye karşılık 75 metre daire ayarlandı. Diyelim ki her blokun, her binanın dairesi şu anki yapılan o 455 dairede mevcut. Yeni yapılan bina tarafındakiler diyorum. Ondan dolayı bir sıkıntı var. Önümüzdeki süreçte nasıl bir yol kat edilir? Başka ilçelere de bakıyorum. Herkes kendine göre bir çözüm üretiyor. İşte %70'ini veriyor, %30'unu vatandaşı borçlandırıyor. 10 yıl vadeli, 20 yıl vadeli. %4'ünü işte geçenlerde Erdoğan Bayraktar Çevre Bakanımız da bizlerle beraberdi. Bir briefing verdi ilçe başkanlarına, belediye başkanlarına. Onların da dertleri bu. Bir çalışma yapıyorlar. Bu gibi borçlanan vatandaşların faizinin %4'ünü, yıllık 4'ünü devlet kendisi karşılıyor. Bankayla diyor ki hangi bankayla anlaştınız? A bank'la anlaştınız. Diyor ki bizim A bank'tan değil B bank'tan anlaşmamız var. %4'ünü biz karşılıyoruz. %2'sini de oranın belediyesi karşılıyor ki bunu Esenler yapıyor, bir iki belediye yapıyor. Geri kalan da çok cüzi bir şeyde vatandaş kendisi karşılamış oluyor. Yani faizsiz ve faizsiz bir kredi ortamı oluşmuş oluyor. Böyle bir çalışma içindeler. Herkes bir çözüm için çabalıyor. İnanın bunu özellikle içtenlikle söylüyorum. Benim de en büyük sıkıntım, benim de en büyük derdim.
Daha yasa da yeni çıktı, birkaç ay oldu. Oturacak herhalde.
Ya tabii daha yeni oturuyor. Yeni yeni maddeler açığa çıktı. Benim de en büyük sıkıntım sizler gibi Zeytinburnu kentsel dönüşümün bir an evvel başlaması, hatta İstanbul'da başlaması, hatta Türkiye'de başlaması. Allah korusun bir depremde bir çocuğumuzun kolunun kırılması bile dünyaya bedel.
Bırakın can zayiatını, malı mülkü bırakın. Bir sevdiğimiz insanın burnunun kanaması her şeye bedel. Onları bilerek hareket ediyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımız yardımcı olacak. Belediyemiz belli şeyleri göze alacak. Vatandaşlarımız belli şeyleri göze alacak. Devletimiz zaten belli şeyleri yapıyor. İnşallah süreci başarılı bir şekilde tamamlayacağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Binalarının envanteri hazır. 80 bin daire var. Zeytinburnu'nda konut var. Bunların sağlamlıkları, raporları, her şey hazır.
Bunları nereden öğrenmemiz gerekiyor?
Büyükşehir'de zaten bunların raporları var. Binaların var. Zaten sizler de binanızı biliyorsunuz. Büyükşehir'e müracaat ettiğiniz zaman daha yeni hazırlıyorlar şimdi, ekipler hazırlıyorlar. Gittiğiniz zaman, müracaat ettiğiniz zaman gelip hemen binaların sağlamlık raporlarını veriyorlar. Beton ve demir ölçümünü yapıyorlar. Binaların raporlarını verip binanızın yıkılıp yıkılmaması konusunda. Hatta bugün basını izlediyseniz, dün çıktı, bugün daha da revaçta tapulara şerh konma meselesi başladı. Çürük binalarda artık devredilmeyecek çürük binalar. Vatandaş çürük binasını devredemeyecek. Ne yapacak?
Ve alan kişi.
Yıkmak zorunda kalacak.
Devri da alan kişi bilerek alacak dolayısıyla.
Bilerek alacak. Yani şerh olacak. Diyecek ki üzerinde bu bina
Bir. Hasarlı.
hasarlıdır, depreme dayanıksızdır diye bir dipnot olacak. Vatandaş ona bakacak. Ben bunu kabul ediyorum kardeşim, ben bunun arsasını alıyorum diyen adam oraya girmiş olacak. O şekilde bir çalışma yapacak.
Şimdi başka şöyle bir olay olacak herhalde bildiğim kadarıyla. Şimdi diyelim ki bina hasarlı. Bu defa bu yeni yasa devreye girecek. Afet bölgesi ilan edecek. O zaman yasanın vermiş olduğu imkanları kullanma imkanına sahip olacağız. İşte kira yardımı, faizsiz kredi.
Evet.
O zaman devreye giriyor yeni yasa.
Şimdi ben aslında o konuya girmek istemiyordum.
Hasarlı binada.
Şimdi büyük genel merkezimiz şöyle bir, hükümetimiz şöyle bir çalışma yapıyor. Bu gibi binaları boşaltan, abi Hacı abi rahatsız olma. Biz bizeyiz zaten. Bu gibi binaları boşaltan vatandaşlarımıza kira yardımı yapıyor. Bina yıkılıp yapılana kadar bina yardımı yapılıyor.
Kira yardımı.
Kira yardımı yapılıyor. Taşıma yardımı yapılıyor. Artı dediğim gibi faiz, kredi çekecekse faiz yardımı yapılıyor. Artı uzlaşamıyorsa bir araya getiriyor, uzlaşmaları sağlanıyor. Özellikle 3'te 2'sini verip 3'te 1'i vermeyenlerle ilgili binanın yıkılması ile ilgili uzlaşma sağlanıyor. Ama yapımı ile ilgili vatandaş yıkıyor, ben yapmıyorum dediği zaman da hükümet ille de bunu yıkacaksınız, devlet ille de bunu yıkacaksınız gibi bir şey diyemez zaten. Öyle bir pozisyon yok ama dediğim gibi her konuda devlet vatandaşın yanında onun lehine nasıl bir karar alınması gerekiyorsa onu yapıyor.
İşte bina hasarlı devreye girecek kanun. O zaman istifade edeceksin kanun.
Evet. Otomatikman çürük binaların yıkılması.
İstifade.
Amaç o. Kentsel dönüşüm yeniden yapma ikinci plan. Çürük binalarda, kötü binalarda, sıkıntılı binalarda insanların oturmaması, mağdur olmaması.
En büyük arzu o. Böyle bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki süreçte bunlar daha da halk tarafından tartışılacak, halk tarafından benimsenecek. Bu gibi şeylere giren arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bir şey daha düşünülüyor. Diyelim binaların, hayırlı akşamlar, binaların belediye ödenen harçları, otoparkları, 23. madde vesaire gibi giderler de ikinci bir sefer alınmaması, harçtan muaf tutulması. Niye? Milleti teşvik etmek. Yeni binasını yıkacak. Diyelim ki bir 100 metrekare, 150 metrekare bir binayı yıktınız, çift daireli bir bina yapmaya kalktınız. Harç olarak yatıracağınız para en az 100 bin liradır. Bu devlet resmi bir paradır bu. Ama bundan bunu vazgeçtiği zaman otomatikmen %10, %15 vatandaşa geri dönüşüm başlamış oluyor. Bu da yapacak firma için, kendisi yapacak vatandaşlar için ben binamı yapayım. Zaten %15 harç meselem var, şunun var, bunun var. Bunların hesabını yaparak inşallah önümüzdeki süreçte ada bazında, ki en büyük arzumuz o, ada bazında veya parsel bazında dönüşümler inşallah olacak.
Evet.
Öbür taraftan da bakıyorum ben dernekleri dolaşırken kentsel dönüşüm çok sıkıntılı bir süreç, deprem sıkıntılı bir süreç ama Zeytinburnu sorunlarının böyle bir tek bir maddeye entegre olması da çok güzel bir olay. Yani Allah'a hamdolsun belli bir şeyler çözmüşüz. Çok güzel bir ortama gelmişiz. Kentsel dönüşüm, yıllar önceki hataların bugün giderilmesi için çırpınıyoruz. Düşünün 10 yıl önce, 15 yıl önce burada 2500 tane kaçak bina yapıldı. Basit bir olay değil yani. Ne bunların ruhsatları var, ne bir şeyler var, ne projeleri var, ne doğru düz statikleri var.
Başka?
Hiçbir şey yok. O yüzden bugün bunun çözüm yolları aranıyor. Bu da güzel bir ortam inşallah. Bunu biraz tartışacağız. Ondan sonra inşallah iyi bir şekilde çözeceğiz.
İnşallah. Peki bu yapılan yeni binalar ne oluyor hocam başkanım? Şimdi bu arada mesela yan tarafı çürük, ortaya getiriyor adam, sağlam bir bina koyuyor.
Ada bazında olursa diyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ada bazında olursa o çok çok değil. Ben geçenlerde belediye başkanımızla da o konuyu konuştum. %10 bile değil o şu an. %10 bile değil. Eğer böyle bir işe girdiyseniz %10 bile değil. 1000 küsür tane konut yapılmış şeyden sonra, depremden sonra.
Yeni.
Çok büyük bir oran değil bu.
Depremden sonra.
Aslında arzulanan çok daha fazlasıydı. Çok daha fazlası sağlam konutlara ulaşmaktı. Çok daha fazlasıydı. Onun için o çok önemli değil abi. Yani 10 tane 20 tane diyelim ki siz bir adaya 300 tane 200 tane diyelim daire yapacaksınız, konut yapacaksınız. O adanın içinde 10 tane 20 tane dairenin maliyetini herkes sineye çeker. Yapan veya yaptıran kişi mağdur olmaz orada. O bir şekilde çözülecek. Orada da bir madde var zaten. Yeni binalara özel bir muafiyet getiriliyor bildiğim kadarıyla. Yaptığınız bir firmayla sanıyorum 35-40 liradır metresi.
Anlaştığınız bir firmayla onu çözebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Diyelim 200 metre cepheniz var. Kaç para tutuyor? 800 lira mı tutuyor? 800 lira, 1000 lira gibi. İskeleyi adam kuruyor. Birkaç günde montalamayı yapıp iniyor. Hiçbir maliyeti yok, hiçbir sıkıntısı yok. O yüzden de bence montalama çok isabetli bir karar.
Isı için çok önemli.
Ya onda bir şeyimiz yok. Şimdi Sümer Mahallesi pilot bölge ya, yıkılıyor, başlandı ya kendine. Şimdi tekrar onlara yapım diye Sümer Mahallesi olarak şey yapıyorum ben. Sıvı yatırım tamam, o doğru yani.
Yıkılacak binalarda yapılıyor.
Anladım. Sen diyorsun Sümer Mahallesi'ni zaten yıkacağız da bir ama Sümer Mahallesi öyle.
Onu demek istedim yani ben. He, onun için onu. Şimdi evlere, dairelere mektup gönderdi yani belediye.
Abi biz şimdi 450 tane daireden bahsediyoruz. Bakın 450 daireden bahsediyoruz. Kentsel dönüşüme girdiğimiz, yaptığımız 450 daire.
Ufak bir alan ya. Çok ufak bir alan orası.
Ufak bir bölümü ancak kapsıyor bu. Sümer çok büyük bir mahalle. Yani o kentsel dönüşümü beklersen dünya kadar gider olacak. Vatandaş yine mağdur olacak. Yani bu montalama dediğimi çok bir şey değil.
Orada iki sokak giriyor şeye.
Çok büyük bir maliyeti yok bunun. Isı yalıtımı bir yılda karşılıyor, onu diyorum. Ondan dolayı göndermiş olabilir. Bugün başlasanız 2 yılda o binaları bitiremiyorsunuz zaten. Öyle bir pozisyon.
Sümer doluyor ya.
Evet, doğru, haklı.
Başkanım bu yeni yapılan binalar 1+1 mi oluyor şimdi?
Yok. 1+1 var, 2+1 var.
Öyle bir şair var. 1+1 yapıp öyle teslim ediyorlar falan.
Yok yok. 1+1 var, 2+1 var, 3+1 var bildiğim kadarıyla. Değil mi? Doğru mu?
1 artı 1 var. 1 artı 1'lerin fiyatı 250 milyar abi.
Ya öyleymiş o.
He, 2 artı 1'lerin fiyatı 400-450 milyar.
Ya ama şimdi Ali Bey 1+1 bizim gibi garibana yetmez ki. Bunun çoluğu var, çocuğu var.
İşte problem orada işte ama fiyat olarak bakarsan çok ciddi fark var arada.
1+1'de.
Ama metrekare olarak, oda olarak tam tersi, tam orantılı ters var. Ama para olarak 1 artı 1'lere satma şey yetkisi var. Hemen satabiliyorsun.
Hayır öyle bir şaya geçen gün bir yer.
Alıyorsun, satıyorsun başka yere.